Değerli yarışseverler, 26 Aralık Cumartesi Adana'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman görüntüleri sizlerle birlikteyiz. Değerli yarışseverler, bugünkü programımızın ilk konuğu birinci koşuda start alacak olan isimlerden Neslitan. 1200 1.27.5, 1000'i 1.12, 428.9 işini Furkan Çetin'le 21 Aralık tarihinde gerçekleştirdi Neslitan. 3 numaralı Terapist Harun Çanakçı ile takvim yaprakları Aralık'ın 24'ünü gösterirken çalıştı. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Kır Safkan için 643.5, 400'ü 29 oldu. 5 numaralı Daşçı Poyraz ekranlarda İsa Katar'la gerçekleştirdiği 24 Aralık tarihli sprintiyle programımıza konuk oluyor. 400'ünü 28 yaptı Daşçı Poyraz. 6 numaralı Ildır Bey'i İsa Katar'la 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 642, 400'ü 28.4 rakamlarını yakaladı Ildır Bey'i. 7 numaralı Beyyurdu Mehmet Geneş de iç pistte çalıştı 24 Aralık'ta. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Beyyurdu için 856.3, 400'ü 28.8 oldu. 8 numaralı ikinci koşuya katılacak isimlerden 3 numaralı King Çınar ekranlarda. Mehmet Akyavuz'da 23 Aralık tarihindeki bu galobunda 1000'ini 1.03.4, 400'ünü 25.5 yaptı King Çınar. 4 numaralı Prens Atlas ekranlarınıza yansıyor. 637.6, 425.4 işini Mehmet Çelik'le 24 Aralık tarihinde günün erken saatlerinde gerçekleştirmişti Prens Atlas. 5 numaralı Red Orchestra ekranlarda Hüseyin Tekin'le 23 Aralık tarihinde 849.7, 424.5 yaptı bu safkan Red Orchestra. 6 numaralı Another Touch Halil Köse ile 24 Aralık tarihinde günün erken saatindeki bu galobunda 637.5, 400'ü 25.5 rakamlarını yakaladı Another Touch. 7 numarayla start alacak olan Lady of Anatolia ekranlarda Metan Kılınç'la 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 637.5, 400'ünü 25.2 yaptı. 9 numaralı The Last Dance. Arkadaki safkan The Last Dance değerli izleyenler Mama Chita ile çalıştı. Tamer Bali ile. Binini 1.04.7, 400'ü 26.7 işini 20 Aralık tarihinde gerçekleştirmişti The Last Dance.
Üçüncü koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Güven Ağa ekranlarda. Çağdaş Beyaz Toprak'ta çalıştı 23 Aralık'ta. Galobunda 857, 428.6 yaptı bu safkan. 4 numaralı Can Seklavi ekranlarda Burak İlvan'la 25 Aralık tarihindeki bu sprinti ile koşusu öncesindeki hazırlıklarını da tamamlamış oldu. 400'ü 14.4 oldu Can Seklavi'nin. 5 numaralı Öktem ekranlara yansıyor. O da Cihan Yıldırım'la 25 Aralık tarihinde ekranlarınıza yansıyan bu kenteriyle koşusu öncesindeki hazırlıklarında da son noktayı koymuş oldu. Dördüncü koşuya katılacak isimlerden Buniya 1 ekranlarda. Kadir Demirel'le 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 858.4, 400'ünü 28.6 yaptı. 3 numaralı Hazinem Mert Gökalp Aslan'la ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 24 Aralık tarihinde gerçekleştirdi. 857, 400'ü 28.8 oldu. 4 numaralı İlham Perisi ekranlara yansıyor. Ercan Çetinkaya eşliğinde gerçekleştirdiği bu galobunda 24 Aralık'ta 842.2, 400'ünü 28 yapmıştı Kır Safkan. 5 numaralı Duygu Ece, Aykut Kılıç'la 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 642, 400'ü 28.4 rakamlarına imza attı Duygu Ece. 7 numaralı Nemesis, Hazelinda ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan Nemesis değerli izleyenler. Serkan Yıldız'la 20 Aralık'ta 1000'ini 1.11, 400'ünü 29.8 yaptı Nemesis. 10 numaralı Nedret ekranlarınıza yansıyor. İsa Katar'la 24 Aralık tarihinde 642, 400'ü 27.9 işiyle programımıza konuk oldu 10 numaralı Nedret. 5. koşuya ait görüntülerle programımız devam ediyor. Baba Oktay Alberto ile çalıştı. Dıştaki Doru Safkan Baba Oktay izleyenler. 1200'ü 1.15.6, 1000'i 1.02.4, 425.2 işini İsmail Yıldırım'la 21 Aralık tarihinde gerçekleştirdi Baba Oktay. 2 numaralı Punch Mahal ekranlarınıza yansıyor. Mehmet Çelik'le 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 638, 400'ünü 25.6 yaptı Safkan. Programımızın bir diğer konuğu 3 numaralı start alacak olan Cash to Master. Tuncay Bulamay'la 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 1000'ini 1.08, 400'ünü 26.9 yaptı.
4 numaralı White Spear Uğur Kulak'la 24 Aralık tarihinde çalıştı günün erken saatlerinde. Galobundaki rakamsal değerlerse 638,5, 425,6 oldu. 7 numaralı Eloin Vedat Abiş'le 24 Aralık tarihinde gerçekleştirdiği galobu ile ekranlarınıza yansıdı. 855 50,5, 425,2 oldu. 850,5, 425,2 oldu. 8 numaralı Final Waltz ekranlarda Deli Tahir'le birlikte çalıştı. İşte izlediğimiz safkan Final Waltz. Müslüm Örtünç de 24 Aralık'ta 1000'ini 1.04.5, 425.2 yaptı. Dışındaki safkansa Deli Tahir'di. 9 numaralı Oğlum Delil ekranlarınıza yansıyor. Burak İlvan'la 25 Aralık tarihindeki bu sprintinde 425 yaptı Oğlum Delil. 10 numaralı Pro Bet'le birlikte çalıştı. Öndeki safkan Pro. Mücahit Bayır'la 24 Aralık tarihinde 849.4, 425 yapmıştı. Önde izlediğimiz Pro, arkadaki safkansa Bet'ti. 11 numaralı Jacobin ekranlarda 1000'i 1.02.8, 424.8 işini Muhammed Özdemir'le gerçekleştirdi Jacobin. 12 numaralı Ambusher ekranlarda Burak Hilvan'la 24 Aralık'ta 637, 400'ü 24.7 yaptı Ambusher. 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 6. koşuyla programımız devam ediyor. 2 numaralı Trilya ekranlarda. 850.2, 425.4 işini Metan Kılınç'la gerçekleştirdi 22 Aralık'ta Trilya. 3 numaralı Alberto Baba Oktay'la birlikte çalıştı. İşteki Al Safkan Alberto izleyenler. 1201 15.6, 1000'i 1.02.4, 425.2 işini Çağdaş Beyaz Toprak'ta gerçekleştirdi 21 Aralık'ta. 4 numaralı Kara Derviş Tapitsan'la birlikte çalıştı. Dıştaki Doru Safkan Kara Derviş. Cihan Yıldırım vardı Kara Derviş'te. 22 Aralık'taki bu galobunda 1000'ini 1.04.5, 427 yaptı Kara Derviş. 5 numaralı Sümelhan ekranlara yansıdı. Allah'ım ya. 5 numaralı Sümelhan ekranlara yansıdı. Harun Çanakçı ile 22 Aralık'ta 1000'ini 1.01.6, 424.5 yaptı bu isim. 6 numaralı Son of Day Majesty ile birlikte çalıştı. Dıştaki Kır Safkan Son of Day. Değerli yarışseverler 637.2, 424.7 işini Orhan Akgönül'de gerçekleştirmişti. Son of Day dıştaki Kır Safkan'dı. 8 numaralı Contender ekranlarda Bünyamin Polat'la 24 Aralık'ta 636.5, 400'ünü 24.2 yaptı. Pressman'le birlikte çalıştı. İşteki Safkan Contender.
2 numaralı Cat People 7. koşuya katılacak isimlerden Ali Emre Tülek'le 637.8, 424.8 işini 24 Aralık tarihinde gerçekleştirdi Cat People. 4 numarayla start alacak olan Leopon ekranlarda Çağdaş Beyaz Toprak'la gerçekleştirdi ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 21 Aralık'ta. Çalışma sonucunda rakamsal değerler 1201 16.3, 1001 03.3, 425.7 oldu. 6 numaralı Koca Altun Ahmet Özyiğit'le 24 Aralık tarihindeki galobuyla İdman Pisti programında ekranlara yansıdı bu isim. 639.8, 426.2 idi safkanı. 8 numaralı Feyman abi Cihan Yıldırım'la 24 Aralık'ta günün erken saatindeki bu galobunda 850.8, 425.8 rakamlarını yakaladı Feyman abi. 9 numaralı Savaş Bey ekranlara yansıyor. Kır Safkan 24 Aralık tarihindeki bu sprintiyle koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. 400'ü 27 oldu Safkan'ın. 8. koşuya katılacak isimlerden 3 numaralı Majestic Wolf ekranlarda Tuncay Bulama ile 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 852.9, 426.4 yaptı Majestic Wolf. 6 numaralı Zıda İlhami Göçer'le 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 639.5, 426.6 oldu Safkan'ın. 636.2, 424.5 işini 7 numarayla start alacak olan Bird Nest Fatih Rüstem Bebek'le 24 Aralık tarihinde gerçekleştirdi. 8 numaralı Majesty Son of Day ile birlikte çalışır. İşteki doğru safkan Majesty değerli izleyenler. 637.2, 424.7 galobunu 24 Aralık'ta Cumali Avli ile gerçekleştirdi içteki Majesty. 9 numaralı Mama Chita The Last Dance ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan Mama Chita. Müslüm Çelik var safkanda. 20 Aralık'ta 1000'ini 1.04, 426 yaptı Mama Chita. 3 numaralı Bet Pro ile çalıştı. Arkadaki safkan Bet. Mehmet Aygün'le 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 637, 425 yaptı Bet. Arkada izlediğim safkandı. 5 numaralı Kara Kazım'sa Engin Tokçalar'la 23 Aralık tarihindeki galobuyla programımıza konuk oluyor. 640.5, 420.4 yaptı Kara Kazım. İç pistte çalışmıştı bu safkan.
7 numaralı Mr. King ekranlarda 851.6, 426 işini 24 Aralık tarihinde Uğur Temur'la gerçekleştirdi 7 numaralı Mr. King. 8 numaralı Texas Ranger Orhan Akgönül'le ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını Balance isimli safkanla gerçekleştirdi. Dıştaki safkan Texas Ranger 636.9, 424.7 oldu bu safkanın. 9 numaralı Cheerly ekranlarda Ahmet Dost'la 23 Aralık tarihinde 851.2, 400'ünü 25.6 yaptı bu safkan. 10 numaralı Dura Bey 1000'i 1.05, 400'ü 25.6 galobunu 21 Aralık tarihinde Cuma Akkılıç eşliğinde gerçekleştirdi Dura Bey. 13 numaralı Altın Kızım Tamer Bali ile çalıştı. 24 Aralık'ta rakamsal değerler Altın Kızım için 637.7, 400'ü 25.6 oldu. 14 numaralı Balance ekranlarda dıştaki Texas Ranger'la birlikte çalıştı. Aykut Kılıç'la 24 Aralık'ta 636.9, 424.7 yaptı. İşte izlediğimiz Balance. 16 numaralı Quampo Makakvi ile birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Quampo Vedat Abiş'le 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 637.4, 424.8 yaptı Quampo. 17 numaralı Lady Esso bugünkü programımızın son konuğu olacak. Erkan Tunç'la 24 Aralık tarihindeki bu galobunda 637.3, 424.3 yaptı Lady Esso. Yepyeni bir İdman Pisti programında tekrar buluşuncaya kadar siz değerli yarışseverlerimize her zaman olduğu gibi yine aynı dileği iletelim. Şansınızın asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.